Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün yeni bir üniteye geçiyoruz. dördüncü T Y T'nin dördüncü ünitesi olan enerji ünitesini önce şöyle bir tanıtalım, ondan sonra dersimize geçelim. Birinci bölüm olarak, yani enerji ünitesini arkadaşlar dört bölüme ayırdım. Birinci bölümde iş, enerji ve güç kısmını, İkinci bölümde mekanik enerji, üçüncü bölümde enerjinin korunumu ve enerji dönüşümlerini, dördüncü bölümde ise verim ve enerji kaynaklarını anlatacağız. Evet, dört derste konuyu anlatacağız arkadaşlar. Dört derste de bu konularla ilgili sorular çözeceğiz. Yani iş enerji bölümünü anlattıktan sonra hemen arkasından sorular çözeceğiz. Bu şekilde sekiz videoda enerji ünitesini bitireceğiz arkadaşlar. Hemen dersimize geçebiliriz. Önce iş kavramıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi iş sözcük olarak değişik anlamlarda kullanılabilmektedir. Yani günlük hayatta kullanılan iş ifadesiyle fen bilimleri açısından iş ifadesi aynı şeyi ifade etmeyebilir. Yani işe geldim, işten gittim, şöyle iş yaptım, böyle iş yaptım gibi ifadeler günlük yaşamda kullanılan ifadeler. Ama bunlar fen bilimleri açısından kıyasladığımızda iş yapılmadığını görebiliriz. Mesela bir oyuncu düşün, rolü gereğince saatlerce ayakta sabit durmakta. E şimdi ayakta sabit duran bir insan sorsanız sen iş yaptın mı, bugün işe gittin mi? Elbette ki işten bahsedecek. Ama fen bilimleri açısından ayakta duran bir insan iş yapmıyor arkadaşlar. Onu demek istiyor. Bakın fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için kuvvet etkisinde cisimlerin hareket etmesi gerekiyor. Bakın fizik biliminde, fizik biliminde iş yapabilmenin iki tane koşulu, iki tane şartı var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi cisim üzerine kuvvet uygulanacak. İkincisi ise bu kuvvet cisme kendi doğrultusunda yer değiştirecek. İşte bu iki şart sağlandığında fen bilimleri açısından iş yapılmış olacak. Aksi takdirde fen bilimleri açısından, fizik açısından iş yapılmamıştır diyoruz arkadaşlar. Bakın bunu örneklerle açıklayalım. Buradaki arkadaş görüyorsunuz sandığı F kuvvetiyle itiyor. E şimdi sandığa bir yol aldırıyorsa mesela diyelim ki delta x kadar yol aldırdı. Bu durumda sandık üzerinde diyoruz, bakın sandık üzerinde bir iş yapmakta. Çünkü kuvvetle sandığa aldırdığı yol birbirine paralel olmakta. Bakın duvarı iten arkadaş bir F kuvveti uyguluyor elbette ki. Bu F kuvveti uygulamasına rağmen duvara yol aldırıyor mu? Hayır, aldıramıyor arkadaşlar. Ne kadar uğraşsa da bakın duvarı ne kadar böyle bir kuvvetle itse de nafile. Kesinlikle fen bilimleri açısından iş yapmış olamaz. Çünkü şu iki şartın biri sağlanıyor, diğeri sağlanmadığı için iş yapmıyor arkadaşlar. Bakın şu işçi ne yapıyor görüyorsunuz. Yerden tuğlayı almış yukarı doğru kaldırıyor. Bakın yukarı yönde bir kuvvet uyguluyor. Aldırdığı yolla aynı yönde, aynı doğrultuda. O halde arkadaşlar burada bu işçi iş yapıyor. Sabit hızla bakın yatay yolda kaldırdığı cismi hareket ettirdiği zaman yol ile kuvvet görüyorsunuz birbirine dik olmasından dolayı İş yapmıyor diyoruz arkadaşlar. Yani hareket doğrultusuna dik uygulanan kuvvetler iş yapmaz. Bunu açık ve net olarak ifade ediyoruz. Burada iş yapılmaz. Öğrenci düşünün, sırtında çanta yatay bir yolda sabit hızla hareket ediyorsa çanta üzerinde herhangi bir iş yapılmıyor diyoruz. Devam edelim bakın işi açıklamaya. Burada görselde görüyorsunuz, şu üstteki görselde bu arkadaş çantayı elinde sabit hızla bakın götürüyor. O halde biraz önce söyledik, çanta üzerinde iş yapmıyor. Ama buradaki kadın ne yapıyor bakın, bu yönde bir F kuvveti uygulayarak çantayı hareket ettiriyor. Şimdi bu F kuvvetinin biliyorsunuz T Y T'de bileşenlerine ayırma yok. Ama burada hesap yapmıyoruz. Bu F kuvvetinin iki bileşeni var arkadaşlar. Düşey bileşeni ile yatay bileşeni. Düşey bileşeni hareket doğrultusuna dik olduğu için iş yapmıyor. Ama burada işi yapan bu yatay doğrultudaki kuvvet. Yani şu tekerlekli çanta üzerinde iş yapılıyor. Yine benzer şekilde bakın burada sporcuların yaptığı durumlar. Bu halterci yukarı doğru diyelim ki bileşke bir F kuvveti uyguluyor. Yerden kaldırırken bakın kuvvet yukarı doğru. E, halterin aldığı yol da yukarı doğru olduğu için biraz önce işçinin kaldırdığı tuğla örneğinde olduğu gibi burada halter üzerinde bir iş yapıyor. Ama ikinci görselde bakın halteri yukarıda birkaç saniyede olsa sabit tutuyorsa o tuttuğu süre içerisinde halter üzerinde iş yapmıyor. Niye? Kuvvet var ama kuvvet cisme yol aldırmıyor, hareket ettirmiyor. Yer değiştirme yok. Dolayısıyla burada iş yapılmıyor arkadaşlar. Evet, iş yapılmıyor. İşi kavram olarak öğrendikten sonra arkadaşlar şimdi işin hesaplamasıyla ilgili duruma bakalım. Bakın yapılan işin büyüklüğü cisme uygulanan kuvvet ile dedik. Cismin o kuvvet doğrultusundaki yaptığı yer değiştirmenin çarpımı olarak ifade ediliyor. Şimdi bu cisme diyelim ki bir F kuvveti uygulandı ve bunu delta X kadar hareket ettirdi. Bu durumda işte yapılan işi W ile gösteriyoruz. Kuvvetle yer değiştirmenin çarpımı iş olarak ifade ediliyor. İşin hesaplaması bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. F kuvvetini Newton cinsinden, yer değiştirmeyi metre cinsinden aldığımızda bakın işin birimi Newton çarpı metre oluyor. Newton çarpı metre ise Joule olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. İş birimi Joule'dur bakın. Enerji birimi olarak biliyorsunuz siz Joule ama iş birimi ile enerji birimi aynı zaten. Burada da görüyorsunuz işi neyle göstermişiz? Birimi Joule, F kuvveti F ile yer değiştirmeyi delta X ile S I birim sistemini kullanıyoruz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki yer değiştirme santim cinsinden verildiği zaman onu kesinlikle metreye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir örnek yapıyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki dört kilogram kütleli cisme kırk Newton'luk kuvvet uygulanarak cisim üç yüz santim hareket ettiriliyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş nedir diye soruluyor arkadaşlar. Bakın bu örnek basit bir örnek ama burada dikkatinizi çekmek istediğimiz şu yer değiştirmenin santim cinsinden verilmesi. Bunu kesinlikle metreye çevirmemiz gerekiyor. Bakın yüz santim bir metre olduğuna göre üç yüz santim bu üç metre olarak bunu hemen bir kenara yazmamız lazım. Dolayısıyla yapılan iş F çarpı X olduğuna göre yer değiştirme. Ha şunu da belirtelim arkadaşlar. Şimdi cisim düz bir yolda hareket ediyorsa yer değiştirme miktarı ile alınan yol aynı oluyor. Ondan dolayı bazen alınan yol diyebiliyoruz. Bazen yer değiştirme. Bu kafanızı karıştırmasın. Kuvvet kırk Newton olduğuna göre yer değiştirmede üç metre olduğuna göre yüz yirmi joule bakın F kuvveti iş yapıyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir başka örnek yapıyoruz. Bakın şekildeki düzeneklerde cisimler F kuvvetlerinin etkisinde sırasıyla x bir, x iki, x üç kadar yol alıyor. Düzeneklerde kuvvetlerin yaptıkları işler eşit olduğuna göre. Bakın işlerin eşit olduğu verilmiş arkadaşlar. x bir, x iki, x üç alınan yollar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Burada bakın F kuvvetinin yaptığı iş soruluyor. F kuvvetinin yaptığı iş F çarpı cisme aldırdığı yol çarpı yol yani. Buna ne diyelim? x bir diyelim bakın. Birinci durumda W bir. Çünkü bunların yapılan işlerin eşit olduğu verilmiş. W bir eşittir W iki eşittir W üç. O halde W ikiyi nasıl yazıyoruz? Yine F kuvvetiyle. Burada şuna dikkat edin bakın. F kuvvetinin yaptığı iş dediği zaman ister yatay düzlemde olsun, ister eğik düzlemde olsun, ister düşey düzlemde olsun hiç önemli değil. Kuvvet doğrultusunda alınan yolla F kuvvetini çarpıyorsunuz. O kadar. Yani burada da F çarpı x iki, burada da F çarpı x üç olacak. F'ler sadeleşecek bakın. Dolayısıyla x bir eşittir x iki, o da eşittir x üç diyoruz. Kuvvetler eşit, işler eşitse alınan yollar ya da yer değiştirmelerde eşit. İş konusunu incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Sürtünme kuvveti de elbette ki iş yapıyor. Burada bakın harekete zıt yönde oluşan sürtünme kuvvetinin yaptığı iş daima negatif iştir. Bunu şimdi izah edeceğiz. Sürtünme kuvveti nedeniyle belirli bir miktarda enerji ısıya dönüşüyor. Bakın V hızıyla bir cismi attık. Bu cisim ne yapacak? Yavaşlayacak, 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 bir süre sonra duracak. Bunun yavaşlamasının sebebi bakın hareket yönüne ters yönde uygulanan sürtünme kuvvetidir arkadaşlar. Sürtünme kuvveti hareket yönüne ters yönde uygulanıyordu. Bu durumda diyelim ki x kadar yer değiştirmiş ise sürtünme kuvvetinin yaptığı işi de aynı şekilde buluyoruz. Yani F S çarpı x olarak ya da delta x olarak ifade ediyoruz. Ama şurada bakın önüne bir eksi işareti koyuyoruz. İşte bu kuvvetin hareket yönüne zıt yönde olmasından dolayı bu eksi işaretini koyuyoruz. Ama bu eksi işaretinin bir anlamı var. Nedir? Bu cismin enerjisinde bir azalma nedeni oluyor. Yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş kadar enerji ısıya dönüş. Bunu bu şekilde ifade ediyoruz. Yani büyüklük hesaplamaları yapılırken şu eksi işaretini kullanmayabiliriz. Eksinin anlamına dikkatinizi çektim. Pekala, birden fazla kuvvet varsa yani o zaman net işi nasıl buluruz? Şunu da belirtelim arkadaşlar. Bakın az önceki örnekte şurada bu cismin aşağı doğru bir ağırlık kuvveti var. G ağırlık kuvveti. Bunu niye almadım?
Çünkü bu kuvvet hareket doğrultusuna dik bir kuvvet. Başta ne demiştik? Hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler cisim üzerinde iş yapmaz. İşte burada bu G ağırlığı cisim üzerinde iş yapmadığı için onu dikkate almıyorum. Aynı şey burada da geçerli bakın. Şu G ağırlığı ile şu F iki kuvveti hareket doğrultusuna dik olması nedeniyle bunları dahil etmiyorum arkadaşlar. Hareket yönünde F üç kuvveti, F üç kuvveti W üç diyorum. F üç çarpı delta X kadar iş yapacak. F bir kuvveti ise az önce sürtünme kuvvetinde olduğu gibi hareket yönüne zıt yönde olması nedeniyle W biri eksi F bir diyorum bakın çarpı delta X şeklinde yazabiliyorum. Net işi bulurken W net diyelim bakın. İşleri ayrı ayrı bulduk diyelim ki. E bunları ne yapacağız? Büyük işten küçük işi çıkaracağız. Çünkü biri pozitif biri negatif. Yani W üç ile diğerini toplayacağız aslında. Bu toplam şöyle eksi W bir şeklinde ifade edebiliriz. Ama zıt yönlü olması nedeniyle direkt W üç eksi W bir şeklinde bunu yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yazabildiğimiz gibi bakın nasıl yazabiliriz başka? Direkt net kuvveti bularak yani net işi bulabiliriz. W net diyelim. Yine bakın F net eşittir F net çarpı delta X şeklinde yazıyorum. Net kuvvet büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkarıyorum. Yani F üç eksi F bir diyorum. Çarpı delta X dediğim zaman işte net kuvvetin yaptığı işi bu şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir örnek yapıyoruz. Hemen bakın şekildeki yatay yolun K noktasında duran, K noktasında duran diyor bakın buna dikkat edin. Yatay F kuvveti uygulandığında cisim M noktasına gelinceye kadar yedi yüz elli jül net iş yapılıyor. Cisme yol boyunca etki eden sürtünme kuvveti beş Newton olduğuna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor bakın. A seçeneği diyor ki K M arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş iki yüz elli jüldür diyor. Ee, biraz önce sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulduk. Sürtünme kuvveti ile direkt yer değiştirmeyi çarpacağız arkadaşlar. Bakın burada işaretini almıyorum. Ee, büyüklüğünü buluyoruz yani. Sürtünme kuvveti beş Newton olarak verilmiş. beş çarpı K M arası gördüğünüz gibi elli metre, yirmi artı otuz elli metre olduğuna göre çarptık. iki yüz elli jül sürtünme kuvveti bu kadar iş yapıyor. Tabi sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısıya dönüşen enerjiye eşit demiştik. Bu kadar enerji de ısıya dönüşüyor demektir. Bir doğru arkadaşlar. İkiye bakıyoruz. F kuvvetinin büyüklüğü yirmi Newton'dur diyor. F kuvvetinin büyüklüğünü nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Bakın şu şekilde bulabiliriz. K noktasından bakın M noktasına gelinceye kadar yedi yüz elli jüllük net iş yapıldığına göre sürtünme kuvvetini de şöyle bir gösterelim. F S Bu da beş Newton olarak verilmiş. Burada net iş F net çarpı F net çarpı delta X diyeceğim. Net iş yedi yüz elli joule olarak verilmiş. yedi yüz elli verildiğine göre F kuvveti daha büyük. F kuvvetinden sürtünme kuvvetini çıkarıyorum. Sürtünme kuvveti beş çarpı burası elli olacak. Şunlar sadeleşecek. Buradan F kuvvetini kaç olarak buluruz? yirmi Newton olarak buluruz arkadaşlar. Bu gayet bakın basit net işten buluyoruz. C şıkkı diyor ki K M arasında F kuvvetinin yaptığı iş bin jüldür diyor. F kuvveti yirmi Newtonsa arkadaşlar. Bakın bu aradaki uzaklık da elli metre olduğuna göre yirmi ile elliyi çarptığımızda bin joule olacak. Bunu tek tek artık yazmaya gerek yok. Evet, D şıkkı diyor ki L M arasında yapılan iş beş yüz jüldür diyor. Bunu hangi iş olduğunu netleştirmek için net iş diyelim. Mesela net iş beş yüz joule müdür ona bakalım. Kuvvet, bakın şu F kuvvetini yirmi Newton olarak bulduk mu? Evet bulduk. O halde net kuvvet görüyorsunuz yirmi eksi beş on beş Newton'dur arkadaşlar. on beş Newton ile L M arası uzaklık otuz metre olduğuna göre bu ne yapar? dört yüz elli joule yapar. Halbuki bize ne demiş? beş yüz joule net kuvveti iş yapıyor diyor. Bu yanlış arkadaşlar. E şıkkına da bakalım. K L arasında net kuvvetin yaptığı iş üç yüz joule'dür diyor. Şimdi net kuvveti on beş diye bulduk. Bakın K L arası yirmi metre olduğuna göre bu üç yüz joule yapıyor. Demek ki E şıkkı da doğru. Yanlışı sorduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi yer çekimine karşı yapılan işten bahsedelim. Burada bir iki kilogram kütleli bir cisim F kuvvetiyle dört metre yükseğe çıkarılıyor. Arkadaşlar bakın bu tür şeylerde üç türlü iş vardır. Buna dikkatinizi çekiyorum. Bunlardan bir tanesi F kuvvetinin yaptığı iş. İkincisi yer çekimine karşı yapılan iş. Üçüncüsü ise net iştir. Bunları şimdi ayrı ayrı inceleyelim. Bir defa F kuvvetinin yaptığı iş denildiği zaman direkt F kuvvetiyle cismin yer değiştirme miktarını, mesela H yüksekliğini çarparak F kuvvetinin yaptığı işi buluyoruz. Bunu bir örnekte de söylemişti. Bakın ister yatay düzlemde olsun, ister eğik düzlemde olsun, ister düşey düzlemde olsun, direkt F kuvvetiyle yer değiştirmenin çarpımı şeklinde ifade ediyor idik. F kuvveti ne kadar verilmiş? otuz Newton olarak verilmiş. Yükseklik de dört metre olduğuna göre F kuvveti yüz yirmi joule iş yapıyor. Pekala, yer çekimine karşı yapılan iş denildiği zaman ne yapacağız? Bu önemli bir nokta arkadaşlar. Yer çekimine karşı yapılan iş denildiği zaman F kuvvetine kesinlikle bakmıyorum. Ya neye bakıyorum? Şu ağırlık kuvvetine bakıyorum arkadaşlar. Ağırlık kuvveti ile yer değiştirmenin çarpımı yer çekimine karşı yapılan iştir. Yani bir cismi yerden alıyorum, yukarı doğru zorlanarak masanın üzerine bıraktığımda ağırlık kuvvetini yenerek, yer çekimine rağmen, bakın yer çekimine karşı ne demek? Yer çekimine rağmen onu yenerek bir iş yapıyorsunuz. Bu yer çekimine karşı yapılan iş direkt ağırlık kuvvetiyle bu H yüksekliğinin çarpımıdır. F kuvveti büyük olabilir. Zaten bir defa bunun yükselebilmesi için F kuvvetinin ne olması lazım? Eşit ya da daha büyük olması lazım. Ne kadar büyük olursa olsun F kuvveti, yer çekimine karşı yapılan işi o etkilemiyor. Direkt ağırlık burada önemli. Ağırlık iki kilogram kütle verildiğine göre yirmi Newton'dur. Bakın yirmi Newton'la dördü çarptığımda seksen joule yer çekimine karşı iş yapılıyor. Pekala net iş nedir? İşte net iş arkadaşlar şu F kuvvetinin yaptığı işle yer çekimine karşı yapılan işin arasındaki fark aslında net iştir. Mesela yüz yirmiden sekseni çıkarttığınızda kırk jüldür. Ya da bunu daha önce gördük, bakın net işi net kuvvetten buluyoruz. Şimdi net kuvvet ne kadar? F eksi G diyorum bakın. F eksi G ile H'nin çarpımı. Yani F otuz G de yirmi olduğuna göre bu da dört olduğuna göre on çarpı dört yani kırk jül net kuvvet iş yapıyor demektir arkadaşlar. Bakın bir de burada şunu hatırlatalım. Yer çekimine karşı yapılan iş bir defa yoldan bağımsızdır arkadaşlar. Mesela bu cismi H yüksekliğine ister bakın direkt böyle çıkarın, ister şöyle bir yol izleyerek çıkarın, isterseniz şu şekilde kıvrım kıvrım bir yol izleyerek H yüksekliğine çıkarın. Bu yollardan hangisinden çıkarırsanız çıkarın, yer çekimine karşı yapılan iş denildiği zaman G çarpı H'ı alıyoruz. O da yola bağlı olmadığı sonucunu bize söylüyor. Burada görüyorsunuz bu işçi arkadaş sırtındaki sandığı merdivenlerden çıkarıyor. Yer çekimine karşı iş yapıyor. Merdiven çıkıyorsanız arkadaşlar kendi ağırlığınızı yukarı doğru çıkarıyorsunuz demektir. Bu da yer çekimine karşı bu durumda iş yapılıyor demektir. Evet, şimdi hemen enerji kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Canlıların büyüyüp gelişebilmesi ve hayatlarını devam ettirebilmesi için enerjiye ihtiyaç vardır. Dünyadaki enerjinin kaynağı güneştir arkadaşlar. Enerjisiz hiçbir şey olamaz. Nefes dahi alamazsınız. Hücrelerin bakın enerjiye ihtiyacı var. Canlıların, cansızların, hareket eden varlıkların enerjiye ihtiyacı var. Mesela bir arabanın hareket edebilmesi için enerjiye ihtiyacı var. Deposunu dolduruyorsunuz bakın. Petrolle, mazotla, neyse doldurduğunuzda veya elektrikli ise pilini şarj ediyorsunuz. Yani enerjisiz yaşam söz konusu değil. Bir cismin ya da sistemin iş yapabilme yeteneğini. İş yapabilme yeteneği enerji olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Bir işin yapılabilmesi için enerjiye ihtiyaç vardır. Daha önce iş ifadesini söyledik. İş şu kadar iş yaptı, bu kadar iş yaptı. İşte o işin yapılabilmesi için mutlaka enerjiye ihtiyaç var arkadaşlar. Bakın burada enerji çeşitleri biraz gösterilmiş görüyorsunuz. Çok fazla enerji çeşitleri var. Güneşten gelen enerji dünyada bir sürü enerji çeşitlerine dönüşüyor. Bunları enerjinin dönüşümünde daha geniş olarak inceleyeceğiz. Bakın güneş enerjisi, ısı enerjisi, rüzgar enerjisi, nükleer enerji, biyokütle enerjisi, mekanik enerji, suyun enerjisi. Bakın bunların hepsinden ayrıca elektrik enerjisi üretilebiliyor. Burada da yine enerji türlerini daha geniş olarak ifade etmiş. Şu tabloyu da bir inceleyin arkadaşlar. Mesela kimyasal enerji diyor. Kimyasal enerji, pilin de kimyasal enerjisi vardır. Depoya koyduğunuz petrolün, mazotun, benzinin kimyasal enerjisi vardır. Yiyecek ve içeceklerde bakın kimyasal enerji depolanmıştır. Bu çeşitleri buradan bakıp inceleyebilirsiniz.
Evet, şimdi iş ile enerji arasındaki duruma bakalım. Cisimler üzerinde iş yapıldığında yapılan iş kadar enerji aktarılır arkadaşlar. Şimdi cisimler enerji kazanıyor değil mi? Ne kadar enerji kazanıyor veya ne kadar enerji kaybediyor? İşte bu yapılan işle ilgili. Mesela hareket yönünde kuvvet uygulandığında biz daha önce Newton'un hareket yasalarına ne dedik? Cisim hızlanır dedik. Harekete ters yönde kuvvet uygulandığında cisim yavaşlar dedik. Hareket yönünde mesela kuvvet uygulandığında hareket yönünde iş yaptığınızda bunun enerjisi artacaktır. Hareket yönünde zıt yönde iş yaptığınızda sürtünme kuvvetinde olduğu gibi enerjisi azalacaktır arkadaşlar. İş ile enerji et ile tırnak gibi birbirinden ayrılmaz. Birbiriyle ilişkili. İşte iş enerji teoremi ne diyor bize? Yapılan iş enerjideki değişime miktarına eşit diyor. Yani W eşittir delta E. Biliyorsunuz bu delta aralık belirliyor arkadaşlar. Bütün deltalar. Delta X dediğimiz zaman da yer değiştirmenin o aralığını ifade ediyor. Bakın burada F kuvveti uygulanmış. F kuvveti ne kadar delta X kadar yer değiştiriyorsa o halde F çarpı delta X bu yapılan iştir. Enerji değişimi nedir? Son enerjiyle ilk enerji arasındaki farktır. Bunu E son eksi E ilk şeklinde yazıyoruz. Burada ana tema demek ki yapılan işin enerjideki değişime eşit olduğu. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Birçok soruda bu karşımıza gelecek arkadaşlar. Bundan sonraki enerji temel bir ünite olması nedeniyle bundan sonraki bölümlerin birçoğunun içinde enerji ifadesi mutlaka iş, enerji, güç bunlar geçecek arkadaşlar. Ayrıca bakın burada net kuvvet yol grafiği verilmiş. Şu şekli görüyorsunuz. Net kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan bize neyi verir? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. İki kenarı çarptığınızda yani F ile X'i çarptığınızda acaba size fiziksel bir nicelik veriyor mu? Mesela neyi verdiğini unuttunuz. Ya grafiklerde altta kalan alana bakacaksınız ya eğime bakacaksınız. İkisinden biri e, acaba bir fiziksel nicelik veriyor mu veya ikisi de veriyor mu? Burada altta kalan alan görüyorsunuz. Yapılan işi veriyor. Ne diyoruz biz? Üstte kalan pozitif alan pozitif yönde yapılan işi, altta kalan negatif alan ise negatif yönde yapılan işi verir. Alanların cebirsel toplamı toplam işi verecektir. Yani burada W bir ile W ikiyi topluyoruz arkadaşlar. İkisinin farkı bunun sonucunda üç ihtimal var. Ya artı çıkacak, ya eksi çıkacak ya da sıfır çıkacak. Artı çıkıyorsa işte x eşittir sıfır konumundaki enerjiye göre artmıştır diyoruz. Burada enerjisi azalmıştır diyoruz eğer negatif çıkıyorsa. X eşittir sıfır konumundaki enerjisine göre. sıfır çıkıyorsa x eşittir sıfır konumundaki enerjisiyle üç x konumundaki enerjilerinin eşit olduğunu yani aynı kaldığını ifade ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir örnek yapıyoruz. K noktasında duran bir cisim yatay on iki Newton'luk kuvvetle L noktasına kadar itildiğinde yapılan net iş yirmi jül oluyormuş. Evet, bakın net işin yirmi jül olduğu veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? on iki Newton'luk kuvvetin yaptığı iş yirmi dört jüldür. Evet, bunu hemen söyleyelim arkadaşlar. F çarpı X idi yapılan iş. Artık bunu hızlıca söylüyoruz. on iki ile ikiyi çarptık. yirmi dört jül iş yapılmıştır. Tamam.
Birinci öncül doğru. İkiye bakıyoruz. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş dört jüldür diyor. Normalde bakın sürtünme kuvveti olmasaydı bu cisim L noktasına geldiğinde yirmi jül değil de yirmi dört jül enerji kazanmış olacaktı. Pekala niye yirmi jül kazanmış? Demek ki dört jül kayıp vardır. İşte o kayıp olan sürtünmeden dolayı ısıya dönüşen enerji, yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Üçüncü olarak cisim yirmi jül enerji kazanmıştır diyor. İtildiğinde yapılan net iş. Bize net işin enerjideki değişme eşit olduğunu söyledik. Bakın bundan önceki kısımda. Şimdi yirmi jül net iş yapıldıysa burası yirmi ise demek ki enerji değişimi de yirmi jül olmuştur. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi güç kısmına geçiyoruz. Bir kuvvetin cisim üzerine yaptığı iş ve cisme aktarılan enerji zamandan bağımsız kavramlardır. Şimdi iş kısmında bakın hiç kütleye bağlı olduğundan bahsettik mi işin? Hayır. İki tane önemli koşul var dedik. Bunlardan bir tanesi kuvvet, diğeri de yer değiştirme. Kütle yoktu bakın. Yani büyük kütle de olsa küçük kütle de olsa aynı kuvvet aynı yolu aldırıyorsa cisme yapılan işler eşit demektir. Kütlenin büyük ya da küçük olması yalnızca yapılan işin yapılma süresini etkiler arkadaşlar. F eşittir M A'dan hatırlayın. Kütle ivmeyi etkileyecek. İvme de o yolu alma süresini etkileyecek. O kadar. Güç ise arkadaşlar bakın zamana bağlı bir kavram. Yani iş zamandan bağımsız bir kavram iken güç doğrudan zamana bağlı bir kavram. Bundan dolayı fizikte güç kelimesi iş yapma hızını anlatır. Birim zamanda aktarılan enerji ya da birim zamanda yapılan işi biz güç olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Güç doğrudan zamana bağlı. Gücü şimdi nasıl yazalım? Bakın güç eşittir diyoruz. Yapılan iş bölü zaman ya da harcanan enerji bakın. Harcanan enerji bölü yine zaman diyoruz. Yani o enerjinin harcanma süresi. Dolayısıyla gücü P ile gösterdiğimizde bakın iş bölü zaman. Birim zamanda yapılan iş ya da birim zamanda harcanan enerji. Bakın bunu bu şekilde de ifade edebiliriz. Enerjinin birimini jül olarak aldık. Zamanı saniye olarak alıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu güç watt birimi cinsinden çıkıyor. Yani watt dediğimiz jül bölü saniyedir arkadaşlar. Tabi burada kilowatt da birim olarak kullanılıyor. Yani bin watt bir kilowatt olarak ifade ediyoruz. Ayrıca güç birimi olarak bakın beygir gücü de vardır. Bir beygir gücü ise yedi yüz kırk altı watt olarak ifade ediyoruz. Arabalarda özellikle beygir gücü yüz beygir, yüz on beygir işte yukarı doğru gidiyor. Bakın burada cihazın gücü denildiğinde cihazın birim zamanda harcadığı enerjiyi ifade ediyoruz. Bir saniyede bir jüllük enerji harcanıyorsa veya bir jüllük iş yapılıyorsa gücü bir watt demek. Dolayısıyla şuradan yukarıdaki bağıntıdan E'yi çektiğim zaman bakın ne olacak? E eşittir P çarpı T olacak. Burada da yine biliyorsunuz bunu watt olarak aldık. Bunu da saniye olarak aldığımızda demek ki wattla saniyenin çarpımı yine joule olarak ifade ediliyor. İş kısmında kuvvetle yolun çarpımı işti. Yani Newton çarpı metrede joule eşitti. Gördüğünüz gibi wattla saniyenin çarpımı da yine joule eşit. Özellikle mesela evlerde kullandığımız elektrikli cihazlarda mesela bir süpürge şu kadar gücü var. O güç ifadesiyle çalışma süresini çarptığımızda harcadığı enerjiyi bulacağız arkadaşlar. Buradan hatta bakın şu watt yerine kilowatt alır, saat yerine de H diyorum bakın, saniye yerine de saat alırsak enerji birimi kilowatt saat cinsinden. Özellikle elektrik sayaçlarında bu kilowatt saat cinsinden hesaplanıyor ve elektrik faturaları bize onun üzerinden geliyor arkadaşlar. Bakın iş kavramını nasıl ki günlük yaşamda farklı şekillerde algılanabiliyordu, farklı şekillerde ifade edilebiliyordu. Güç de yine günlük yaşamda farklı şekillerde ifade edilebiliyor. Mesela bir haltercinin gücü denildiği zaman kaldırabildiği ağırlığa bağlı olarak ifade ediliyor. Ne kadar fazla ağırlık kaldırılıyorsa halterci o kadar güçlü demektir. Helal olsun sana diyoruz. Naim Süleymanoğlu yaklaşık kendi ağırlığının üç katı civarında yanılmıyorsam ağırlık kaldırıyordu. İşte bu güç olarak arkadaşlar ani olarak kısa bir sürede büyük bir ağırlık kaldırma olayı. Mesela bir futbolcunun gücü denildiği zaman sahip olduğu kondisyona bağlı olarak ifade edilir. İşte doksan dakikayı çıkaramayanlar oluyor. Artık son zamanlarda güçten düşüyor diyoruz. Antrenör de ne yapıyor? Onu değiştiriyor. İşte ne kadar kondisyonu yüksekse gücü o kadar fazladır diyoruz. Mesela bir bisikletçinin gücü denildiği zaman birim zamanda harekete dönüştürdüğü işin miktarını, yani pedalları çeviriyor. İşte ne kadar fazla yol alıyorsa o bisikletçi o kadar güçlü olduğunu anlıyoruz. Bir lambanın gücü denildiği zaman birim zamanda elektriği ısıya ve ışığa dönüştürdüğü miktarına bağlı olarak ifade ediliyor. Lambaların üzerinde güçleri yazar arkadaşlar. L E D lambalar olsun, tasarruflu lambalar olsun, işte on watt, on beş watt, yirmi watt neyse bunlar gücünü gösteriyor. Yani birim zamanda ne kadar enerjiyi ısıya ve ışığa dönüştürüyor. Onu ifade ediyor yani. Evet, hemen güçle ilgili bir soru çözüyoruz arkadaşlar. Gücü bin altı yüz watt olan bir motor kütlesi iki yüz kırk kilogram olan yükü sabit hızla. Şimdi şu sabit hızla kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Sabit hızla yükseltiliyorsa yapılan iş yalnız yer çekimine karşı yapılıyor demektir. Buna dikkat ediyorsunuz. on metre yüksekliğe çıkarıyormuş. Buna göre motorun yükü kaç saniyede çıkarmıştır diyor. Hemen güç ifadesi iş bölü zaman olarak ifade ediyoruz. Bakın güç yerine bin altı yüz watt verilmiş. Pekala ne kadar iş yapıyor? Bunun ağırlık kuvveti arkadaşlar. Kütlesi iki yüz kırk ise ağırlığı iki bin dört yüz. Yani G ile kütleyi çarpıyoruz. Sabit hızla çekebilmesi için bakın şuradaki halattaki gerilme kuvveti, motorun uyguladığı kuvvet de iki bin dört yüz Newton olması gerekiyor arkadaşlar. O halde iki bin dört yüz ile iki bin dört yüz ile neyi çarpıyoruz? Ne kadar yükseltmiş? on metre yükselmiş. Çarpıyoruz. Ne kadar sürede? İşte onu soruyor. Onu bilmiyoruz. Bu işlemi yaptığımızda bakın buradan şunu da sadeleştirelim. sekiz ile burada iki kalır. Burada üç kalır. O halde T eşittir ne olacak? otuz bölü ikiden on beş saniyede çıkarıyormuş demek ki. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, güçle ilgili bir örnek daha çözüyoruz. Gücü değiştirilebilen bir cihazın güç zaman grafiği şekildeki gibidir. sıfır T zaman aralığında harcanan enerji E bir, T iki T zaman aralığındaki E iki T, üç T zaman aralığındaki E üçtür. Buna göre E bir, E iki, E üç arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bakın önce neye bakıyoruz? Güç zaman grafiğinin acaba altında kalan alan neyi verir? Veya bu grafiğin eğimi herhangi bir fiziksel niceliği verir mi vermez mi? Ona bir bakıyoruz arkadaşlar. Hemen alan aklımıza geliyor. Bakın iki kenarın çarpımı, yani güç ile zamanın çarpımı acaba bize ne gibi bir fiziksel nicelik veriyor? Bunu gücün birim zamanda, bakın birim zamanda harcanan enerji olduğunu ifade etmiştik. Bakın buradan E'yi çektiğimiz zaman ne oluyor? E eşittir P çarpı T oluyor. Ha, demek ki bu grafiğin altında kalan alan bize harcanan enerjiyi veriyor. Şu aralık sıfır T aralığı E bir enerjisini, şu aralık E iki enerjisini, şu ise E üç enerjisini veriyor. Şimdi bu alanları görüyorsunuz. Hemen şöyle göz ucuyla bile baktığınızda birinci alanın daha büyük olduğunu, ikinciden, üçüncünün ise en küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da bize neyi ifade ediyor? E birin en büyük olduğunu, E üçün ise en küçük olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.